Hoş geldiniz. Ben medyum Umut. Yumurta büyüsü adından da anlaşıldığı gibi yumurtadan malzeme olarak kullanılması ile yapılan bir büyü çeşididir. Yumurta büyüsü genelde kişisel olarak evde yapılan bir büyüdür. İzlenecek her adım dikkatlice takip edilip uygulanırsa yapıldığında sonuç alabilmek bir hayli büyüktür. Basit malzemeler yardımı ile evde belirli bir rutin içerisinde tılsımcı sözcükler söylenerek dilek dilenir ve istenilen her ne olursa ona odaklanır. Sağ eliyle yumurta kırılır. Sarı bir kağıdın üzerine akması sağlanır ve daha sonra kurumaya bırakılır. yirmi dört saat sonra kağıt gerektiği şekilde kıvrılır ve evden uzak bir yerde toprak içerisine gömülür. Sonra da büyünün etkisi göstermesi ve arzuların, dileğin gerçek olması için beklenir. Yumurta büyüsü yapılırken dikkat edilmesi gereken en önemli husus büyü yapılacak ortamın sessiz ve sakin olmasıdır. Ruhani güçler ile de iletişime geçileceği için loş bir ortam ya da bir mum ışığı daha iyi aydınlanmış bir ortam olması gerekmektedir. Kişinin istediğine odaklanıp dileğini dilemesi gerekmektedir. Dileğin sesli ya da sessiz bir şekilde belirli bir sayıda tekrar etmesi gerekir. Büyü eyleminin uygularken gerekli tılsım sözcükleri de belirli bir sayıda tekrar etmesi gerekmektedir. Büyü yapan kişinin yönü kıbleye dönük olması lazım. Yumurta büyüsü ne için yapılır? Temelde istenilen bir şeyin için dilek büyüsüdür. Günümüzde ise yoğun olarak aşık etme ya da eşleri, sevgilileri ayırma amacıyla yapılmaktadır. Yumurta büyüsü doğru şekilde yapıldığında niyeti ne için yapıldıysa sonuç alınır. Yumurta büyüsünün etkisi çok güçlü olduğundan özellikle platonik aşıklar ve platonik aşk yaşayanlar bu yönteme başvurmaktadır. Yumurta büyüsü yapılan kişi üzerinde fiziksel olarak çok büyük belirti göstermez. Özellikle aşk büyüsü için yapılan yumurta büyüsü etkileri büyü yaptıran kişiyi dönüştürmek ve özlenmek için belirli ufak bir belirti gösterir. Fakat üzerine büyü yapılmış olan kişi mantıksız hal ve tavırlar içerisine girmez. Yaptığı her hareket için mantıklı sebepler vardır. Yumurta büyüsü çiftleri ya da eşleri ayırmak için de çok sayıda kişi tarafından yapılmaktadır. Çiftleri ayırmak için yapıldığında Üzerinde büyü olan kişi mantıklı sebeplere bahane ederek ayrılır ve kendisine büyü yapılmış olan kişiye yakınlık duymaya başlar. Yumurta büyüsü aşk yapıldığında, aşk için yapıldığında büyüyü yapan kişi kendisini arada bir büyü yaptığı kişiyi göstermelidir. Arada bir kendisini göstererek arzu ettiği kişiye kendisini hatırlatır ve büyü daha çok etkili bir şekilde gösterir ve tutar. Yumurta büyüsü başka dilekler ve istekler için de yapılabilmektedir. Yumurta büyüsü kaç günde tutar? Yumurta büyüsü yapıldıktan sonra yirmi dört saat kuruması beklenir. Bu süreçte evde güvenli bir yerde muhafaza edilir. Kuruduktan sonra büyü yapmış olan kağıdı belirli biçim bir şekilde katlanır ve evden belli uzaklıklarla toprağın içerisine gömülür. Bu süreç içerisinde çok sık olmayacak şekilde büyü yaptığınız kişiyi kendinizi göstermeniz gerekir. Yaklaşık olarak iki hafta içerisinde büyü tam olarak etkisini yavaş yavaş göstermeye başlayacaktır. Bazı özel durumlar içerisinde yapılma aşamasında uygulanan adımlar adımlara göre değişiklik gösterebilir. Evde bireysel olarak uygulanan bir büyü olduğu için izlenecek doğru yollar eksik yapılan büyü tutmayabilirdi. Bu sebeple de güvenilir olan bir bilen kişiden danışmaktır. Yumurta büyüsü yapmak isteyen kişiye bir anlamda rehberlik edilebilir. Doğru ve uygun eylemler sırası ile yapıldığında niyet edilen isteği odaklanan yapılacak olan yumurta büyüsünü tutma olasılığı oldukça yüksektir. Özellikle platonik aşık yaşayan kişiler başvurduğu yumurta büyüsü hızla etki gösterme sebebiyle çok kişi tarafından tercih edilmektedir. Ayrıca kullanacak malzemenin de kolay ulaşılabilirliği ve uygun maliyetli materyaller olması çok sayıda kişinin tercih edilmesinde bir büyü çeşididir. Platonik aşk yaşayan kişiler sınırsız tavırlar ve sabırsız tavırlarıyla göz önünde bulundurduğunda arzu ettiği kişiyi bu kadar hızlı kavuşmak için yumurta büyüsü oldukça mümkün görünmekte. Yumurta büyüsü yaptıran çok kişi olumlu sonuçlar aldıklarını belirtilmiştir. Yumurta büyünün etkisi. Yumurta büyü belirtileri yapılma amaçlarına göre farklılık gösterebilmektedir. Yumurta büyüsü sadece aşk için değil, istenilen herhangi bir dilek için de bulunan herhangi bir konuda yapılabilir. Aşk ya da ayrılmak amacı yapılan yumurta büyüleri ise üzerinde yapılmış kişinin bazı belirtiler gözlemlemek mümkündür. Büyü yaptıran kişi sürekli düşünmek, uykusuz düzenli. Büyü yaptıran kişi sürekli rüyasında görmek ve özlenmek gibi belirtileri başlıca gözlemlerdir. Ayrılmak için yapılan büyülerde ise etkileri çiftler arasında kavga ve cinsel soğuma ile ayrılma yönelik girişimler sonuçları doğurabilir. Üzerine büyü yapılan kişi büyü etkisi altında olduğunu anlayamaz, anlamaz. Mantık dışı hal ve hareketlerde bulunmaz çünkü. Fakat büyü iradesiyle onun dışında bazı belirtiler pek nadir gözükür. Yumurta büyüsü için gerekli malzemeler. Yumurta büyüsü yapmak için gerekli malzemeler: bir adet yumurta, sarı kağıt, tercihen mum ışığı, sessiz bir ortam. Bu gereklilik sağlandığında büyü yapacak olan kişi dileğini yüreğinden istemelidir. Ruhani varlıklarla da yeteneklerinden faydalanabilmek adına on yedi defa tılsımlı sözcükleri tekrar etmelidir. Bu işlemleri yaparken yönü kıbleye dönük olmalıdır. Sonrasında belirtilen dileğin tılsımlı sözcükleri ile sesli bir şekilde söylemelidir. Ve sağ eli ile sarı kağıdın üzerine yumurtayı kırmalı ve onun üzerine akıtmalıdır. Bu esnada sol elinde kalp üzerinde olmalıdır. Kırılan yumurta sağ elinde işaret parmağı ile karıştırılmalı ve dileğini tekrar etmeye başlamalıdır. Sonra kağıdı yatak odasında bir yere koyup kurutmalı ve sonra yedi gün saklaması gerekir. yedi gün sonunda evden belli bir mesafe uzaklıkta toprağın altına gömülmeli. Yaklaşık iki hafta sonunda yapılan yumurta büyüsü sonuç vermektedir. Yapılan büyü bir kişi üzerinde ise kısa sürede belirtiler gösterecektir. Yumurta büyüsü yapmadan önce dikkat edilmesi gereken hususlar: başlamadan önce abdestli olunması ve tamamen temiz bir niyet dileğin istenmesi. Kötü amaçlar için yapılan yumurta büyüleri beklenmeyen sonuçlara sebep olabilir. Bunun için dikkat edilmesi gerekir. Yumurta büyüsü kolay malzemeler ile yapılabiliyor olması sebebiyle tarafların en çok bunu tercih ettikleri çok nadir görülmektedir. Yumurta büyüsünde cinler alemi ile iletişim söz konusu olduğundan güvenilir veya iyi niyetli bir kişiden kendinize bir danışmanlık almanız sizin açınızdan çok daha iyi olur. Büyü yapma eylemi yapmak sonrası musallat gibi tehlikeleri de Bu tür tehlikelerden de kendinizi korumanız lazım. Yumurta büyüsünde cinlerle iletişim kurulmaktadır. Ve bu iletişim kurulduğu zaman, geri gitmediği zaman cinler alemiyle güvenli bir iletişim sağlama sizin için zor olacaktır. Bu iletişiminden yararlanarak yapılacak yumurta büyüsü tutması yönünde güçlü bir etki olur. Ama size de musallat olacağını unutmayınız. Lütfen bunu da aklınızdan çıkartmayınız. Evet, Medyum Umut'la birlikteydiniz. Yumurta büyüsünü kısa ve öz bir şekilde anlattık. Yani herkes aslında yumurtayı toprağa gömer, şöyle der, böyle der, orada çürüsün der. Ama gerçek anlamda kimse bu kadar detaylı bir şekilde anlatmaz. Yani toprağa gömülen bu kadar etkili etmez. Üstüne yazı yazanlar var, ayet yazanlar var vesaire, birçok şeyini biliyoruz. Ama bu şekilde yapıldığı zaman daha etkilidir. Evet, Medyum Umut'la birlikteydiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız lütfen. Medyum Umut. Saygılarımla. Hoşça kalın.